Selam arkadaşlar, ben Fastbreak ekibinden Hakan Zenk. Geleceğin Varisleri serimizin bu videosunda Chicago Bulls tarafından dördüncü sıradan draft edilen Patrick Williams'ı konu alacağız. Patrick Williams iki sıfır üç boyunda, iki on bir kanat genişliğine sahip, yüz iki kilo, on dokuz yaşında Florida State'ten seçilen forvet oyuncusudur. Forvet savunma konusunda çok yüksek seviyelerde olan Williams, draft klasmanının oyunu en iyi iki yönlü oynayan isimlerinden biridir. Yapabileceklerinden ve potansiyelinden biraz daha detaylı bahsedelim. Williams az önce de belirttiğim gibi savunması, gücü ve azmiyle ön plana çıkan bir oyuncu. Savunması ve savunmadaki özgüveni gerçekten mükemmel. Rakip takımın yıldız forvetiyle eşleşmekten asla kaçınmıyor Williams. Rakibi savunma konusunda yıldırıyor resmen. Çok güçlü ve sağlam bir yapısı var. Aynı zamanda da harika bir blok zamanlamasına sahip. Zıplamayı biliyor. Şut tehdidi olan bir oyuncu, hatta üçlük yüzdesi hiç de fena olmayan bir oyuncu. Orta mesafesi de keskin diyebiliriz bence. Williams'ın zaaflarına gelecek olursak da o kadar övdüğümüz savunmasındaki iki tanecik kusurundan başlamak isterim. Öncelikle yardım savunmalarında hata yapıp faule sebebiyet verebiliyor ya da rakip takımın boşta şut bulmasına sebep olabiliyor. Aynı zamanda ayakları da bir tık yavaş sayılır Williams'ın ve bu da haliyle guardları savunmasını zorlaştırabiliyor. Hücum anlamında da içeriye hücum ederken fazlaca kontrolsüz ve dengesiz kendisi. Bu da bitiriciliğini de oldukça zayıflatırken çokça top kaybetmesine sebebiyet veriyor. Williams'ı özetlemek gerekirse şöyle özetleyebiliriz bence. Hiçbir genel özelliği elit seviyede değil. Fakat hiçbir genel özelliği kötü veya vasat da değil kesinlikle. Gelelim Chicago'nun onu seçme nedenine. Chicago hücum anlamında çok sağlam parçalara sahip olsa da savunma anlamında pek yeterli gelemeyen bir takım sanki. Chicago'nun savunma temposunu ve gücünü arttırıp guardlarının oynama alanından ve özgürlüğünden kısmayacak kadar şutu olan bir forvet istemeleri çok doğal bence. Keza Chicago'nun canını bu sene en çok savunulması zor forvetler sıktı desek yeridir. Williams bu konuda belki de Bill Donovan'ın ilacı olabilir. Umarım bu sert çocuk boğalarımızın savunmasını seviye atlatır ve seneye onları çok daha rekabetçi kılar.